Herkese yeniden merhabalar. Bomba gibi bir çekilişle daha karşınızdayız. Elimde şöyle nar marka harika bir acı yeşil renginde örme tül perdem var. Eteğine suyu bulunan çok güzel bir ürün. Dokusunu da şu şekilde yakından göstermek istiyorum ürünümün. Dokusu şu şekilde yumuşacık bir perde, çok güzel bir ürün. Dediğim gibi dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Evinizin bütün perdelerini yenileyebilirsiniz. Ee, bu güzel perdemizi, yani kırk metrelik bir top bu perdeyi çekiliş usulüyle, e, siz değerli takipçilerimizin arasından seçip göndereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler oldukça basit. Eylül nokta kumaş üç sayfasında paylaşılacak olan bu videoyu, e, beğenmek, bu videonun altına beş adet arkadaşınızı etiketlemek ve Eylül Kumaş'ın sekiz adet sayfası mevcut. Eylül nokta kumaş, Eylül nokta kumaş iki, Eylül nokta kumaş üç, Eylül nokta kumaş dört, Eylül nokta kumaş beş, Eylül nokta kumaş altı, Eylül nokta kumaş yedi ve Eylül nokta kumaş sekiz yeni sayfamızda mevcut olmak üzere, e, bu bütün sekiz sayfamızı takip etmek. E, yapmanız gerekenler sadece bunlar. E, bunları yaptıktan sonra otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde Eylül Kuma, e, Eylül nokta kumaş üç sayfasında, yani bu videonun yayınlandığı sayfadan, e, canlı yayın yapılarak çekilişin sonucu, e, açıklanacaktır. Kazanan kişiye şimdiden güzel günlerde kullanmasını diliyorum. E, bu güzel ürünü, bu güzel çekilişi kaçırmayın diyorum.